Arkadaşlar merhaba. Bugün Türkiye'deki P U B G oyuncularından en sevdiğim ve abone olmanızı istediğim YouTuber Barış G'yi izleyeceğiz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız.
Şunun içine atsam yeterli.
Ve videomuza başlayalım.
Şunun içine atsam yeterli abi. Nerede kimin olduğunu görüyorsun. Şu, şunun içine
Ben de buna tutuluyorum, buyur.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Ben de buna tutuluyorum.
<laughs> Aga be, kurumuş boğazım.
gördünüz. Tatlış mı tatlış cihaz yok yapıyor abi. Mükemmel bir şey. Bak mükemmel. Gördünüz. Tat...
Гра-та-та-та-та. Стреляй по папа, убегаешь от меня. Смотришь мне в глаза. Гра-та-та-та-та.
Efendim canım.
Abi ben oynayamayacağım.
Neden lan? Adam olmayanlarla oynayamıyor musun?
Ondan değil abi, benim ben seni ghostluyordum. Ghostladım da şansı aynı takıma da denk geldik ama benim cihazım olmadığı için oynayamayacağım abi. Öyle sırf sesini
Arkadaşlar gördüğünüz gibi en sevilen YouTuber'lardan biri bu adam. Çok iyi ve iyi niyetli. Abone olup kanalına bildirimleri açmayı unutmayınız.
duymak için geldim.
Hareket edemiyor musun oğlum sen?
Abi eski laptopumuz var. Zaten normalde de P U B G oynayamıyorum. Sırf senin için öyle yükledim girdim abi.
Sağ falan. Hiç hareket edemiyor musun ya?
Yok abi zaten çok kasıyor. Sadece sesiniz bile çok tıkırdalı geliyor. Farem bile yok abi. Laptopun ön kısmıyla oynuyorum.
Nerelisin sen?
Bitlis abi, Bitlisliyim. Seni izleyerek oynamış kadar oluyoruz ama bir şey yok ki abi. Nasıl oynayalım? Cihaz yok.
Tamam, mobil, mobilden oynamaya çalış.
Mobil yok işte abi, yok sıkıntı. Telefon yok ki oynayalım. Telefon, tablet bir şey yok.
Telefon numaran yok mu şu an ulaşabileceğimiz?
Benim telefonum numaram var ama abi şu anda ulaşamazsın.
Aga be.
Çünkü telefon şu anda tuşlu ve şarjı yok. Şarjda sabah takarım ancak öyle.
Fight. Adam var önümüzde, fight.
Nerede abi? Gördüm.
Efendim canım.
Abi ben oynayamayacağım.
Helal olsun.
Ama oraya da çıkıp silah almazsın ya. Nasıl bir hilesin hayvan? Evet arkadaşlar, hileye denk geldik. Oyun başı gördüğümüz adam burada. E nasıl vuracak? E oğlum ben nasıl çıkacağım oraya? Ya ben de mi Spiderman olayım? Beni de mi örümcek soksun? Bu mudur abi? Aşağı atla, aşağı atla, aşağı atla. Tamam, sakin ol. Yes! O headshot hilesi olsa bile maalesef beni halledemeyeceğim be. You fucking hile. Neyce konuştum anlamadım arkadaşlar. Siz de aldırmayın bunu.
Vallahi helal olsun. Eline yüreğine sağlık kardeşim.
Vallahi biliyordum bunda bir şey var, biliyordum bak. Nasıl ya? Hile.
Hile abi. Hile, yapacak bir şey yok.
Ya bu hile ya, bu hile ya. Oha bu ne?
Ananı satayım.
Oo. Bütün ciğerim söküldü.
Ya ağzınıza sıçacağım ama.
Rakibi tebrik ediyorum. Helal olsun.
Ye de ye o bombayı bir. Şöyle ya. Şunu da bir al. Bak bak bak, tam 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 saniyesiyle attım. Bak tut. Çok güzel. Ben beğendim. I am fucking good. Bombacı ya. Mülayim is my brother bro. Hadi yallah yallah. <laughs> O bomba öyle değil, böyle atılır kardeşim. O da bana bomba çekiyor. Bir dakika. Hepiniz on... O bomba öyle değil, böyle atılmış.
Aa Barış abi Bar Aa Barış abi yok. Barış abi.
Adam kayboldu beyler.
Aa.
Ne yapacak? Motorla kafa atacak galiba.
Aa arabaya binecek arabaya. Aa oha.
<laughs>
Nasıl ya? Ne?
Oha.
Ne
Bugün yine bana bana ayrılmak düşer. Deli gibi dön. Bugün yine bana bana ayrılmak düşer. Deli gibi dön. Bugün yine.
Süpermiş. Bir kez daha izleyeceğim.
Gene bir Pecado hikayesi. Gene silahı kullan win diyecek. Hiç izlemedim bu arada bu çocuğun oyununu. Hiç, hiç ya bakmadım. Kopin kopin duydum ama izlemedim. Göremiyorum lan ben U M P'yi. Sen nasıl görüyorsun lan? U M P'nin bu skopu biraz sıkıntı ya. Oo, po, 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 M on altı. Güzel bir squad temizlendi. Nice, iyi başladı. Abi karşı taraf çok ayrık oynamış bu arada. altı x sonuna çıkaracak herhalde diye düşünüyorum. Vay be! U M P'nin mermisinin halen daha dokuz milim oldukları zamanlar abi. Eski.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hala abone olmadıysanız abone olun. Bildirimleri açın. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın.